Hey büyük kaya, ben de senin gibi büyüyüp kaya olabilecek miyim ya?
<laughs> Çok çalışman lazım.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar gördüğünüz üzere minik kayayız. Büyük dağdan yuvarlana yuvarlana büyüyeceğiz diye düşünüyorum da büyüyebileceğiz. Allah'ım.
Allah! Merhaba kaya.
Merhaba abi. Ben yukarıda tersten bakıyorum.
Biz geldik de böyle duruyoruz.
<laughs>
Biz geldik de.
Canlar normalde biliyorsunuz ki biz tırmanma oyunları oynuyorduk. Bu da aşağı inme oyunu.
<laughs> Düşeceğiz.
Kaya olarak bak gördün mü, taşları topladım. Sanırım büyüyor muyum acaba ya o minik kaya, kayaları toplayarak? Güzel güzel güzel.
Merhaba gene biz.
<laughs> O checkpoint mi bilmiyorum canlar.
<laughs> Ay düşüyor.
Bildiğiniz böyle zorlaşa zorlaşa gidecek. Bunlara da basmamamız lazım. Bazı yerler düşüyor da şunu bir alayım.
Ay minnak kaya sen bizle ol.
Güzel. Bunlar büyüyor muyuz mesela bunları alınca? Acaba ileride koca kaya mı olacağız?
Tabii bence büyüyoruz.
Allah.
Ya biz böyle takla atmak zorunda mıyız?
Bilmiyorum dostum. Bir de bak buralar mor şey yerlerde düşüyor, turuncu yerlerde.
Düşüyor.
Burada kapana mapana basmayalım.
Allah Allah Allah.
Amacımız dağa tırmanmak değil, dağdan güvenli bir şekilde inebilmek canlar. Bilmiyorum yapabilecek miyiz? Bence yapabiliriz diye düşünüyorum. Bak burada kayacıklar varmış, onları da alalım.
Ay tatlı minnak kayacıklar.
Sanırım onlar bizi büyütüyor canlar, bilmiyorum.
<laughs>
Aa bu ne? Checkpoint mi bu?
Ne? Üstüne aldık.
Aa checkpoint. Güzel checkpoint aldık dostum.
Evet çok iyi.
Mükemmel seviyedeyiz.
Atın beni kayalıklardan.
Güzel güzel ilerledik.
Çünkü ben bir kayayım. <laughs>
Yani minik tatlı bir kayayız dostum. Buradan gideceğim diyordum. Nereye gideceğim?
Nereye girdik?
İnşallah başımıza iş almayız.
Mağaralara girdik.
Güzel, buradan devam edeceğim.
Ya Kaya kardeş sen de bize hiçbir şey söylemiyorsun.
Bir şey söyleyeyim, buradan inmesi de kolay olmayacak bence. Şu an hala sekiz yüz altmış metre yukarıdaymışız. Buradan buraya mı gideceğim?
Bir şey değil mi? Ok işaretleri olmasa biz kayboluruz.
Kaybolurum, ben bulamam zaten.
Ama iyi kayıyoruz ha.
Hop.
Merhaba kardeş.
Güzel. Bak burada diğer kayalardan farklı bir kaya buldum. Onu da aldık.
E bu kaya bize ne verdi?
Şunu da aldık.
Ne baktın? Gidiyoruz.
Allah Allah. Bir de bakıyor, şunları alamıyor muyum?
Aa yukarıda şey var, zıplayamıyor muyuz?
Onları alamıyorum sanırım. Zıplama yok bu oyunda. Kayasız.
Allah takıldık.
Ayağımdan ısırdı ya.
Gidemiyoruz işte.
Güzel, ona yakalanmamız kötü oldu canlar.
Kaç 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 kaç.
Hem zaman kaybettik hem de Allah'ım ucu ucuna çıkıyoruz. Bildiğin şu an aşağı inmeye çalışıyor. sekiz yüz metre kaldı.
E biz zıplamadan nasıl inip inip çıkıyoruz buraları ya?
Hiç bilmiyorum ama yukarı niye çıkıyoruz diyordum. Böyle iniyormuş demek. Şunları falan toplamam lazım.
Bir kaya hindi. Hey Allah alamıyoruz.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Ya hayır. Direkt düşsek ne olur ki?
Bilmiyorum.
Kırılıyor muyuz?
Ölürüm diye korkuyorum. Kırılabilirim. Neyse onu alamadık.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Ya o topladıklarım ne işe yarıyor bilmiyorum canlar. Güzel bir checkpoint daha aldık. Ne diyor? Yalnızca yüzde elli dört oyuncu buraya kadar geldi. Demek iyi gidiyoruz. Kay.
Yarısına kadar. Allah! Aa, ağaç olmasa aşağıdayız.
Ya oyuncuların sadece yarısı buraya kadar gelebilmiş. Bak bunun canı gitmiş dostum. Ay şunu alabilir miyim ucuna?
Şöyle ay, kırpık. Nanik.
Aldım.
Aldık.
Kaç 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 kaç.
E buradan nasıl çıkacağız?
Ay şu yeşil alanı kullanacakmışım. Ben diğer tarafa basacaktım.
Diğer tarafı basarsan aşağı yuvarlanırız.
Ora lav gibi bir şey ya da tozuyor mu bilmiyorum şu an.
Bence yuvarlanırız. Oraya yuvarlanmak için.
Aynen aynen dostum. Ama şunları toplamamız çok güzel oluyor. Bunlar bizi büyütüyor sanırım.
Merhaba.
otuz tane toplamışız. Mükemmel seviyedeyiz. Bunlar ne yapacağız?
Hmm.
Aşağı gideceğim. Oradan oraya gideceğim.
Yukarı.
Buradan buraya gideceğim.
Aşağı. Yukarı.
Buradan buraya gideceğim. Bunu alacağım.
Evet.
Güzel. Burada alacak var mı başka?
Var mısınız? Yokum diyor.
Yani şu an yedi yüz yetmiş üç metre kadar indik. İnşallah takla atmadan gidebilirim. Güzel. Burada takla atsak çünkü direkt suya düşeriz.
Cambırlap gene düşüyordun sanki.
Az daha gidiyordum da dostum, ayarlıyorum yani. Şu ana kadar güzel indik canlar. Kaya maya olarak da karanlıklar çok kötü.
Geliyoruz. Ay.
Beni bekle. Vallahi beni bekle. Hadi götür.
Karanlıklar prensi olduk. Karanlıklar kayası.
<laughs> Görmeden gidiyorum ki.
Ay harbiden görmüyoruz ki.
Yani hiç önümü de görmüyorum canlar. Şansa gidiyorum yani.
Acaba dedim ben mi görmüyorum?
Şu an nereye gitmem lazım? Buraya gidiyorum.
Hmm, yanlış yere mi girdim?
Vallahi bilmiyorum. Sanki doğru yere girdim. Oklar da hala götürüyor. Sanki yavaş yavaş da aşağı iniyorum. Bir checkpoint daha alayım. Oyuncuların yüzde kaçı buraya kadar geldi? Keşke söyleseydiniz.
<laughs> Biz de bileydik nerede olduğumuzu.
Yani şu an güzel gittik canlar. Mükemmel seviyedeyiz. Bura kayacak bence.
Eee dur.
Ha, space'e basılı tutun, şey yapın diyor.
Girmeseydin. Ha kayın demek.
Kaya kaya gidiyoruz.
Demek ki burası kış.
Ay. Bura var ya.
Aa, lav.
Allah'ım ya Rabbim, bu nedir ya? Bu ne çiledir?
Çok kötü.
Taş olarak ne çektik? O
Hayır. Buzlara ne oldu?
güzel.
Niye ışıllandı?
Buzlar ne yapıyor bilmiyorum yani.
Niye ışıl ışıl oldunuz? Ben geldim diye mi kısıldınız?
Şu an güzel gittik canlar. Hadi bakalım.
<laughs> Kaymadan. Kaymadan.
Yani bu oyunun bu kadar zor olabileceğini düşünmemiştim. Allah.
Eyvahlar olsun.
Allah.
Kaldık orada.
Güzel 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 çıktık. Yani diyorum ya, bir oyunun bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. altı yüz elli metre kaldı. Bayağı bir aşağı indik canlar.
Yani çıkarken de zor.
yüzde otuz üçü buraya kadar gelebilir. Şu an üçte bir oyuncundan daha iyi seviyedeyiz canlar.
Yay! Çok iyiyiz.
Güzel güzel. Hop. Mük.
Tamam.
Güzel.
Düşme. Düşme lütfen.
Yani sanki biraz da onları aldıkça irileştik gibi, daha da hızlandık gibi sanki canlar. Şu an daha hızlı gidiyoruz.
Kaya abiye söyleyelim de biz de büyüdük.
Ana! Niye orada düştüm?
Aa, oradan
Allah'tan yakın yerdeydik. Niye orada düştüm dostum?
yanlış yerde mi düştük acaba?
Checkpoint'e yakın bir yerde düştük. Niye öyle bir şey oldu?
Şuradan mı düştün?
Yo.
Neredeydik? Neredeydik? Nerede düştük tam olarak?
Şurada canlar da burada ne oldu? Aa, bu, bu götürüp geliyormuş karşıya. Ben aşağı atlamışım.
<laughs>
Bir tanesi aşağıda kalmış yazık.
Ya çık onu.
Güzel dostum, buradan kafamı eğeceğim. Hop, kaya kaya gideceğim de bir yerde kalkacağım mı acaba?
Attı, yuvarlandık. Nereye düştük?
Aynı yerdeyim, güzel.
Hii, burada şeyler var.
Ama
Bizi kesecekler.
ya bir kaya olarak ne hale getirdiniz bizi, yeter.
Hii, buradan gidiyor.
Düşmedim ki. Buradan mı gidiyorum?
Ama buradan gideceksin herhalde, gidecek yer mi var?
Atladım vallahi.
Düşmedim gidiyor.
Aa, oyuncuların yalnız yüzde otuzu gelebilmiş canlar. Güzel.
Çok güzel. Bunlar ne? Mısır evleri mi? Ne Minecraft evleri mi?
Yani piramitlere falan benziyor dostum da. Yani biz şu an beş yüz metre kal. Acaba kenardan bir yerden aşağı atlasam direkt olmaz mı ya?
İşte gördük biraz önce. Düşüyoruz, ölüyoruz.
Aynen. Düşünce ölüyormuşsun dostum. Ani düşüşlerde kırılıyorsun.
Yani bilmiyorum canlar, gidebildiğim kadar gittim yani.
Kalbim kırıldı.
Bence iyi oynadığımızı düşünüyorum. Peki buradan nereye çıkacağız?
Tam da nereden?
Allah'ım. Altındaki taşlar bile eriyor.
Nereden gideceğiz?
Bu nedir ya?
Aa!
Bir kayaya bu da yapılmaz ki ya.
Allah'tan doldurmuşlar altı.
Aniden doluyor da biz ne çektik böyle Allah'ım ya Rabbim.
Bir kaya olarak çok kötü zamanlar geçirdik.
Perişan olduk, perişan olduk. Sen ne yaptın oraya takıldınız mı? Yazık kaya arkadaşlarım. Sizi de kurtarmak isterim de sizle uğraşamayacağım şimdi.
Çok büyümüş onlar. Az yeselermiş.
Aynen bak. <laughs>
Az taş yeselermiş.
Yine karanlık yerlere mi giriyoruz? Karanlık yerlerde oynamazsa çok. Yüzde kaçı geldi?
Görmüyoruz ki.
Yüzde yirmi beşi diyor. Biz iyi seviyedeyiz dostum bence.
Görseydik acıcık.
Güzel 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 indik. Ben direkt iniyorum böyle ya. Hiç uğraşmaya gerek yok bir oraya bir buraya diye. Bayağı bildiğiniz canlar lavlara mavlara indik ya.
Ay ısınıyoruz.
Merhaba kardeş.
Sen ne yapıyorsun? Ay bir ayakları ısındıkça böyle ne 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 ay yandın.
<laughs> Son anda nasıl ayağımın ucu oraya çarpabilir ya? Dur bu tarafa değil bu tarafa gidiyordum. Ya canlar diyorum ya gerçekten zor. yüzde yirmi beşi buraya kadar gelebilmiş. Biz de bayağı zorlandık yani. Şunu direkt atlasam şöyle.
Hem az kaldı diye düşünüyorum. Az kaldı diye düşünüyorum.
dört yüz metre kaldı dostum. Ne azı daha yarısını anca geç. Gerçi bin metre ise yani yarısını geçmişiz.
Yarısını geçtik işte.
Ayağım şurada yanmasın lütfen.
Heh.
Süper.
Evet. Ay aşağısı yine lavlarla kaplı.
Bu nasıl bir dünya ya?
Hayır.
Taş olmak bile zor bu dünyada.
Gerçekten öyle ya. Niye zor bu kadar? Biz kayayız kardeş. Kırılmayız diyemedik mi?
Şu an nereye gidiyorum? Gidiyor muyum?
Gidiyoruz da nereden gidiyoruz? Yanlış yerden mi?
Sanki geride dönemiyorum. Hiç anlamadım.
Sıkıştık mı?
Sıkıştım mı acaba?
Ha.
Çıktım mı?
Bir yerden çıktık.
Sanki bir yokluktan...
Doğru.
Allah'ım ya Rabbim.
Hii, Tabaşa mı geldik?
Burada şuna dikkat edeceğiz. Bak küp geliyor ya dostum.
Biz seni görmemişiz ya.
Allah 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 Allah. Aslında geçerdim ya. Şimdi var ya bu çok tehlikeli oldu biliyor musun?
Boş ver boş ver. O hızlı geliyor ama kaç.
Allah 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 Allah. Nereye gideceğim?
Ay, ay zıplayamıyoruz da zaten.
Ya taş olarak neler çektik bir taş olarak bizim yanmamamız lazım. Biz taşız ya.
Ya normalde taş dediğin çatlamaz derler, kırılmaz derler.
Değil mi? Hiçbir şey olmaz. Bizim taşımız niye yanıyor?
Atalım aşağı kendimizi. Şuradan çek buradan.
Çok iyi söyledin.
Sonra yoksa geriye gidip de mesela mesela
Çok iyi söyledin dostum. Ben orada checkpoint var rahatlığıyla geçtim. Allah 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 bak yoksa geçerdim böyle. Aha girdim içeriye. Sağa sol hangisine gideceğim?
eyvah sağ sağ
Sağa mı gideyim?
almadım mı onu?
Alırım.
Sıkışıyoruz. Alırım.
Yedim.
Yerim.
<laughs> Güzel gittik canlar. Ben direkt atlıyorum böyle ya.
Uy. Karşıda ne var?
Ya şu an ne yapacağız hiç bilmiyorum dostum. Karşı taraf artık bir aydınlık çıksın yani. Kaçıncı aşamaya geldik?
Hey taş, yeter artık, biz niye büyümüyoruz?
Sana da güvenmiyorum. Sana da güvenmiyorum. Şu beni alacak değil mi?
Sen aradan geçeceksin.
Bineceğim üstüne. Bindim üstüne. Allah'ım.
Aradan geçeceksin işte.
Ha, geçeceğim mi şuradayken?
Karşıya geçeceksin.
Geçtim. Yani canlar oyun eğlenceli, güzel de zor da yani aynı zamanda.
Çok zor ya. Bir taş olarak ne çektik bir video başından beri.
Bit bit bitmiyor yani bir de. Git git bitmedi. Sanırım doğru yerlere geliyoruz canlar, emin değilim, yeme beni. Sarı taşlar görmeye başladık.
Sen yiyor mu biz?
Ana. Nereye gideceğim?
Çıkabiliyorsun. Pembe taşları almadın.
Nerede pembe taşlar? Ay yeni pembe taşlarım. Her her
Onlar acaba... Hayır, bizi atamazsın aşağı, tamam mı?
her renk taş şey yaptık, topladık yani. Şurada bir checkpoint tam yüzde kaçı geldi? Yüzde on dokuzu gelebilmiş sadece.
Ay. Ay.
Buradan ben dümdüz gidiyorum ya. Allah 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 Allah.
Çiviler var. Bak seni parçalar bunlar. Seni parçalar bunlar, nereye gidiyorsun?
Canlar oyun aşırı tatlı, iki yüz yetmiş dokuz metre kaldı ama biz çok yorulduk. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.